Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle beraber Yeni Gimat Gayrimenkul'ün incelemesini yapacağız. Bu videoda yer alan yatırım bilgi, yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ee, bunun bilincinde olarak işlem yapınız arkadaşlar. Yani al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sizin işlemleriniz sizi bağlar. Şimdi yasal uyarımızı verdikten sonra Yeni Gimat Gayrimenkul'ü e, inceleyelim sizinle beraber. Neden Yeni Gimat Gayrimenkul'ü inceliyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, hissenin temeli çok sağlam olan bir şirket. Yani temeli çok sağlam, kasasında para var. Hemen şurada teknik analiz, temel analizi yapacağız zaten. Evet, görüyorsunuz. Şöyle küçülteyim. Evet, bilançoya baktığımızda iki bin yirminin altıncı ve dokuzuncu ayları arasındaki farklara bakacağız arkadaşlar. Duran varlıklarda bir e, değişim yok. Dönen varlıklar kırk bir milyon artmış. E, şirketin beş milyon borcu var. Hiçbir şey. Çünkü bir nokta sekiz milyar duran varlığı var. bir nokta dokuz milyar. Yani kabaca yaklaşık olarak iki milyar varlığı bulunan, duran varlığı bulunan bir şirketten bahsediyoruz. altıncı ayda iki yüz yetmiş iki milyar, şimdi milyon pardon pardon iki yüz yetmiş iki milyon e, kasasında nakit dururken üç yüz on üç milyonu üç ayda çıkarmış arkadaşlar. Yani e, kırk milyon nakit girişi olmuş kasasına. Toplam öz kaynakları iki nokta iki milyar arkadaşlar. Yani gerçekten temeli sağlam olan bir şirket budur arkadaşlar. Ve bu kadar temeli sağlam olmasına karşın e, şu an piyasa değeri, defter değeri bir. Borcu yok. Öz kaynakları yüzde doksan sekiz ve kasasında üç yüz milyon parası olan bir şirket arkadaşlar. Gelir tablosuna baktığımızda yüz on dört milyon satıştan yüz on beş milyon karı var. Şimdi soruyorsunuz, e, bu şirket nasıl böyle kazanıyor diye. Yıllık değişim e, burada eksi, neden eksi? Sürekli aynı oranlarda e, kazanıyor ve bu yıl geçen seneye göre e, karı düşmüş, satışları düşmüş, net karı düşmüş, brüt karı düşmüş, esas faaliyet karı düşmüş. Korona dolayısıyla oldu bunlar. Neden oldu? Arkadaşlar biliyorsunuz A V M'ler kapatıldı. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var Yeni Gimat, Gimat Gayrimenkul'ün A V M'lerle? Şimdi hemen onu açıklayalım arkadaşlar. Ee, şimdi geliyorsunuz Yeni Gimat Gayrimenkul'ün sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada yatırımcı ilişkileri, varlıklar, basın odası, iletişim vesaire vesaire. Her borsaya kote olan şirketin sitesi olmak zorunda ve yatırımcı ilişkileri olmak zorunda arkadaşlar. Bir yatırımcı siteyi, siteye baktığında veya şirketin yatırımcı ilişkilerini aradığında karşı, karşısında bir hani karşılık bulması lazım. Yani birisini bulması lazım onunla ilgileneceği. Bu bir zorunluluk arkadaşlar. Bakıyorsunuz, e, burada varlıklara geliyorsunuz. Ankamall var.
Ankamall ve C P Ankara. Yani birisi A V M, birisi otel olarak iki tane varlığı var arkadaşlar. Bunlar iki milyar ediyor. E, faaliyet raporları, değerleme raporları, genel kurul bilgileri hepsi burada bulunuyor arkadaşlar. Yani bütün şirketlerin sitesinde bulunuyor bu. Sadece Yeni Gimat Gayrimenkul'e özel bir şey değil. Görüyorsunuz iki bin on dokuz yılı olan genel to-, genel kurul toplantısı, e, S P Ankara'da yapılmış arkadaşlar. Kendi otellerinde yapmışlar. E, Ankamall'da görüyorsunuz zaten burası. E, şimdi bugün bir kap geldi arkadaşlar. Teknik analize geçmeden önce onu da gösterelim. Burada gelen kap da, e, yatırım ortaklıklarına ilişkin esaslar tebliğinin gayrimenkul değerleme şirketlerinin seçim başlıklı otuz beşinci maddesi uyarınca şirketimiz portföyünde bulunan varlıklar için iki bin yirmi bir yılında reel gayrimenkul değerleme A Ş'den iki bin yirmi bir yılı içerisinde portföye alınabilecek ve değerlenme gerektirecek varlıklar için Gayrimenkul Değerleme A Ş veya T S K B Gayrimenkul Değerleme A Ş'den hiz-, değerleme hizmeti alınmasına karar verilmiştir. Ben buradan ne çıkardım arkadaşlar? Bu, e, şirketin duran varlıklarının, e, değerlemesi, yani değerinin ölçülmesi konusunda bir, e, farklılığa gidileceğini görüyorum. Normalde reel gayrimenkul değerleme A Ş'den yapılacakmış ama reel gayrimenkul değerleme A Ş veya T S K B gayrimenkul değerleme A Ş'den değerleme hizmeti alınmasına karar verilmiştir diyor. Yani, e, bu şirket temeli sağlam bir şirket, duran varlığı olan bir şirket. E, daha çok duran varlık gelecekmiş gibime geliyor. Yani bu açıklamadan onu anlıyorum. E, yeni yıl içerisinde yeni yatırımlar gelebilir. Buna da dikkat etmek lazım. E, şirketin temeli sağlam. E, ankamall ve C P Anatolia Ankara Oteli bulunuyor arkadaşlar. Bünyesinde sahibi bunların. Kasasında da güzel bir para var. Geliri de iyi. Yani yüzde yüz bir kar oranı var. Son bilançoda. Borcu yok. Tertemiz bir şirket arkadaşlar. Şimdi, e, teknik analizine baktığımızda hızlı bir şekilde ne görüyorum? Burada bir takozun içinde aynı zamanda güzel bir Fibonacci'si var arkadaşlar. E, son zamanlarda on iki on üç bantlarında çok getirip götürdüler. Hareketli ortalamalar birbirine çarptı. Artık ben buradan bir, e, yükseliş bekliyordum. Ve yükseliş geldi. Nasıl geldi ama? Kapla geldi arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kapın etkisi oldu bu yükselişte. Normalde böyle bir yükseliş olmayabilirdi. Ee, kapın etkisiyle tavana kadar gitti neredeyse ama geri döndü. Tabii öne-, önemli bir kap olmayınca hani tekrar geri basabiliyor veya yatırımcılar, trade'ler, e, satabiliyor.
Şu an takozu kırmış gibi gözüküyor arkadaşlar ama bir sonraki seans gününde ne olacağını hep beraber göreceğiz. Tekrar takoz içine girerse altta tekrar, e, on iki seksen bantları, on üç bantları bizi bekliyor. E, buna da dikkat etmek lazım. Takozu kırdığını varsayarsak, e, bir üst bantta on beş on altı seviyesi, bir sonraki bant ise yirmi on dört seviyesi arkadaşlar. Yeni Gamit Gayrimenkul, Gimat Gayrimenkul'de. Sürekli karıştırıyorum Gamit Gimat diye. Kusura bakmayın lütfen. Evet. Hareketli ortalamalar on iki seksen yedi, on iki yetmiş dört, on iki altmış. Yani birbirine to-, neredeyse iki yüz günlük ortalama diğer ortalamalarla birleşecek arkadaşlar. <laughs> Yani bayağı bir yataya bağlamış şirket burada, hisse burada. Ee, yani iki bin yirminin başından beri görüyorsunuz aynı, aynı çizelgede on iki on üç bandında, on bir bandında gidip gelmiş. Şimdi pandemi düşüşü burada görülmüyor. Niye görülmüyor arkadaşlar? Aslında şöyle bir düşüş var. bir iki liralık düşüş var. Siz diğer hisselerde şöyle grafiğin yarısından düşmüş görüyordunuz değil mi? İşte bunu da görmüyorsunuz. Niye görmüyorsunuz? Arkadaşlar, e, bu şirket sağlam şirket. Yani, e, yatırımcı var bu şi-, hissede. Demek istediğim o yani. Herkes panik, panikleyip satmıyor. Neden? Hissesine güveniyor herkes. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir düşüş yok yani. Her hissede gördüğünüz o pandemi düşüşü bu hissede yok nedense. Evet. Teknik olarak söylediğim gibi on beş on altı, yirmi on dört seviyesi, yirmi beş on iki seviyesi sırayla böyle, e, bir yüzde kaçlık? İlk başta yüzde on, yüzde elli ve yüzde seksen beş seviyeleri önümüzde var arkadaşlar. Alt tarafta hareketli ortalama yirmi, elli ve yüz günlük hareketli ortalamalar destekte ve takoz bandı destekte. on üç elli altına sarktığı an takozun altına inmiş olur arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani Yeni Gimat Gayrimenkul'ü, e, bir önceki videomda yani, e, en iyi sekiz gayrimenkul hissesi videomda incelemiştim. Tekrar inceledik arkadaşlar. Temelini, tekniğini, şirketinde inceledik. Mali tablolar, bakın kar dağıtım politikası, mali tablolar, sıkça sorulan sorular, proje fotoğrafları. Yani burada arkadaşlar her şirketin, yani hisse şirketin, e, sitesine girdiğiniz zaman size burada bilgileri sunmak zorundalar arkadaşlar. Bakın faaliyet raporu otuz Eylül'de yayınlanmış. Onu hemen açalım. Şimdi göreceksiniz. Bakın burada şi-, e, raporun içindeki bilgiler bulunuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi buradan, e, genel şirket profiline bakalım. bir nokta iki birinci sayfadaymış. Hemen aşağı inelim. Şirket profili görüyorsunuz. Bakın burada her şeyi gö-, vermek zorundalar. E-posta adresi, internet adresi, Bakın burada yazıyor zaten. Şirketimiz payları kurumsal ürünler pazarında iki bin on üçten halka arz olmuş. Görüyorsunuz burada hani en baştan beri yazıyor. Ee, parseline, adasına kadar e, yerini belirterek burada ankamall A V M ve S P Ankara Oteli'nden kira geliri elde etmekte olup ankamall A V M Ece Türkiye Proje Yönetimi A Ş tarafından yönetilmekte. Otel binası ise bağlı ortaklığımız Sinerji A V M ve Otel Yönetimi, Otel Yönetimi A Ş'ye kiralanmış olup yine aynı firma tarafından işletilmektedir. Yani burada faaliyet raporunda size bütün her şeyi çıplaklığıyla anlat-, anlatıyor arkadaşlar. Yani ne var ne yok burada döküyorlar arkadaşlar. Bunlar denetimden geçerek, e, sizlere sunuluyor. Şu aşağıya ineyim. Bakın denetimden geçmemiş diyor. Bağımsız denetimden geçmiş. Bakın burada geçmişle geçmemişi de size anlatıyor arkadaşlar. Mali yapısını, sonra riskler ve yönetim kurulunun değerlendirmesini, yani şirkete dair her şeyi bu faaliyet raporlarında öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi proje, proje fotoğraflarını açayım. Ankamall. Yani direkt sitesine yönlendirdi. Görüyorsunuz. S P Ankara. Evet, burada bir sıkıntı oldu. Heh. Evet. Ankamall'ın yanındaki e, otel. Evet. Yeni Gimat Gayrimenkul e, çok sağlam bir şirket arkadaşlar. Siz de kendiniz de araştırın arkadaşlar. Kendiniz de e, araştırıp bilgi edinmeye çalışın. Yani yatırım yapmak, e, tuşa basmak çok basit ama e, nereye yatırım yapacağınızı bilmeniz lazım. Onun bilincinde olarak yatırım yapın. Ya ben bu hisseye yatırım yapıyorum ama hiçbir şey bilmiyorum diyen insanlar da var etrafta. Yani dışarıda marketten ya da pazardan bir meyve alacağınız zaman bakıyorsunuz çürük mü değil mi diye. Bu tabiri e, çok duymuşsunuzdur. Hisse ya da şirketin e, uzun vadeli yatırımcısı olacaksanız bunlara da bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ilerideki e, gelir potansiyeline, büyüme potansiyeline ve e, size para kazandırma potansiyeline yatırım yapıyorsunuz. Yani iki üç yıl hisse alıp beklerseniz hani neye, neyi beklediğinizi bilmiyorsunuz daha. Sizin hedefiniz olması lazım. Yani o yüzden anlatıyorum bunları. Temeli güzel olan şirketlere yatırım yapmaya çalışın. Her zaman yatırım tavsiyesi değil tabii ki de. Yani sağlam olan şirketlere yatırım yapmazsanız en ufak bir borsa düzeltmesinde e, ya nereye gidiyor bu hissedersiniz. Hemen satarsınız. Siz sattıktan sonra da çıkarırlar zaten. Hep böyle olmuştur. Hep böyle olacak zaten. E, çok bilinçsiz yatırımcı var.
En azından ben e, beni izleyen arkadaşlara, bana denk gelen arkadaşları bilgilendirmeye çalışıyorum. E, daha güvenli bir borsa içerisinde olma, olmasına çalışıyorum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. E, iyi akşamlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.